Reuters'ın haberine göre Avrupa Birliği yeni bir sığınmacı akışının engellenmesi için Afganistan, Pakistan ve İran'a da mali yardım yapabilir. Türkiye'nin ise daha çok Afgan mülteciye ev sahibi olmada önemli bir rol oynayabileceği belirtildi. Ama Ankara'ya Afganistan konusunda yapılacak olası bir yeni mali yardımın Avrupa Birliği ile hali hazırdaki mülteci anlaşmasından farklı ele alınması bekleniyor. Türkiye ile A B arasındaki mülteci anlaşmasına göre Avrupa Birliği iki bin yirmi dört yılına dek Türkiye'ye üç virgül beş milyar euro gönderecek. Almanya Başbakanı Merkel ise Türkiye'nin mülteci politikalarını öven açıklamalar yaptı. Merkel, Türkiye Suriyeli mülteciler konusunda çok iyi iş yapıyor. Türkiye ile bu anlaşmanın sürmesini istiyorum dedi. Merkel ayrıca Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne katılmasını öngörmediğini de yineledi.